Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hız ve iz iz hatırla ki ehazne aldık misagakum. İsrailoğullarından, yani siz derken İsrailoğullarından sağlam söz aldık. Ne diye?
Evet.
La tesbikune, dökmeyeceksiniz dima kanlarınızı. Kanlarını dökmeyeceksiniz. Yani savaşmayacaksınız birbirinize. Daha ve la tuhricune, çıkarmayacaksınız. Enfuseküm, kendinizi min diyarım, yurtlarınızdan çıkarmayacaksınız diye söz aldık. Sümme sonra akrartüm, ikrar ettiniz, kabul ettiniz ve entüm siz teşhedüne, bunlara şahit oldunuz. Bu yaptığınız efendim Allah'a verdiğiniz söze şahit oldunuz. Şimdi burada şöyle bir şey var, orayı anlatalım da daha iyi anlaşılsın inşallah. Efendim Medine'de Peygamberimizin gelmeden önce üç tane Yahudi kabilesi var. Beni Kurayza, efendim şurada yazdı efendim daha. Es, e, e, Nadiroğulları, Kurayzoğulları, e, efendim bir de e, Kaynukaoğulları diye üç tane şey var. Yahudi kabilesi. Bunlardan efendim Nadiroğulları ve Kurayzoğulları Evs kabilesiyle Mekke'de iki tane, Medine'de iki tane de müşrik kabile var. Evs ve Hazret. Biri Evs'le anlaşmış, öbürleri Kaynukaoğulları da Hazret kabilesiyle anlaşmışlar. Bunlar birbirlerine savaşıyorlar. Savaşıyorlar ama eğer ki e, diyelim ki Yahudilerden esir düşen olursa onları fidye verip kurtarılıyormuş. Yahudi esir düşmez diye. Halbuki savaşıyorlar karşı, birbirini öldürüyorlar ama efendim onları kurtarıyorlarmış.
Evet.
Bu ayet onların bu yaptıklarının çirkin olduğunu anlatıyor yani. Evet.
Hmm.
Sümme entüm siz haulâi, o kimselersiniz ki, yani bu sözü veren kimselersiniz ki taktulûne enfusekum, efendim birbirlerini öldürüyorsunuz bak.
Hmm.
Söz verdiniz efendim e, nefslerini diyorsunuz ve tuhricûne, çıkarıyorsunuz feriqa minkum, sizden bir kısmını, kendinizden olan bir kısmını min diyarım, yurtlarınızdan çıkarıyorsunuz. Hem onları öldürüyorsunuz, bir kısmını savaşıp öldürüyorsunuz, bir kısmını da yurtlarınızdan çıkarıyorsunuz.
Üçü de Yahudi değil mi?
Üç tane Yahudi var. Üç Yahudi diğer iki şeyle anlaşmışlar. İşte Evs kabilesiyle efendim e, Kar, Kurayzoğulları ve Nadiroğulları anlaşmış. Onlar birbirine destekliyor, karşılıklı savaşıyorlar.
He.
Ama Evs ve Hazret kabilesinin komutasında biri birinden girmiş, ikisi de öbürüne, böyle birbirlerine savaşıyorlar bak.
He.
Ayrı ayrı gruplar halindeler. Ama esir aldıkları zaman esir düşerse hemen fidye verip o esir, kendi esirlerini kurtarıyorlarmış. Bak.
He.
Bunu anlatıyor yani, evet. Bak. Ee, Efetü'minûne başında Allah Teala diyor ki ve huve oraya ne yaptık yanlış koyduk. Ve tezaharune, yardımlaşıyordunuz aleyhim, onlara karşı bir ismi öyle duana bak.
Hı.
Kendi kabilenizin karşı tarafta olduğu için onlara düşmanlıkta ve günahta yardımlaşıyordunuz birbirinizle.
Ve in efendim ve in tükum müsaraba, eğer karşı taraf esir alır da size esir olarak gelirlerse tüfaduhum, onlara fidye diyordunuz.
Evet.
Ve huve muharramun aleykum. Halbuki bu size haramdı. Ne? İhracum. Onları çıkarmak bize haramdı. Hem onları savaşıp çıkarıyorsunuz hem de esir oldular diye geri tekrar kurtarıyorsunuz diyor.
Hmm.
Allah Teala da buyuruyor ki bak. Efe tü'minûne bi bazı kitabı. Kitabın bazısına inanıyorsunuz da ve tekfurûne bi bazı bazısını inkar mı ediyorsunuz?
Evet.
Yani, yani kitapta yazılı olan ne? Birbirinize savaşmayacaksınız. Ama bizde Tevrat'ta yazılı olan.
Tevrat'ta. Ha, Tevrat'a göre.
Aman diyor.
Evet.
Evet, Tevrat'a göre ama ne yaptılar? Savaştılar. Esir olanlar da böyle kurtardılar diyor. Peki fema cezaü, bunun cezası değildir. İlmen yef'alü yapan zalike bunu minkum sizden. Sizden bunu yapanın cezası değildir. İlla ancak nedir? Hızzün fil hayatı dünya. Dünya arasında hayatı rezil olmaktır. Niye? Esir oluyor, öldürülüyor.
Evet.
Evet. Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde yuraddûne iletirler ila eşeddil azab. Azabın en şiddetini iletirler.
Evet.
Yani bu dünyadaki bu rezillikler kalmayacak. Ahirette de işte efendim cehennem azabında yanacaklar, öyle diyelim. Ve mallahu bi gafilin amma ta'mel. Allah sizin yaptığınızdan gafil değildir. Yaptıklarınızı bilmektedir. Dolayısıyla sizin cezasınızı verecektir diyelim. Evet. Ulaik işte onlar var ya ellezine iştaravul hayatı dünya. Dünya hayatını satın alıyordu. Neye karşılık? Bir ahirete. Ahirete karşılık. Yani dünyadaki az bir menfaatine karşı ahireti terk ediyorlardı, bırakıyorlardı.
Evet.
Fela yuhaffefu anhumul azabı. Azap onlardan tehir edilmez, hafifletilmez. Ve lahum onlar değildir. Yunsarun, yardım da olacak değillerdir. Ne yardım edilirler ne de ahirette onların azapları onlara hafifletilir demiş. Evet. Velakat andolsun ki Allah Teala yemin ediyor efendim. A T N'e verdik Musa kitabı. Musa Aleyhisselam'a kitabı yani Tevrat'ı verdik.
Evet.
Daha ne yaptık? Ve gaffeyna min badihi, ondan sonra da takip ettirdik, gönderdik. Bir Resulü peygamberler gönderdik yani Musa Aleyhisselam'dan sonra da onlara.
Hmm.
Ve ateyna verdik İsa, İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa'na da verdik ne? El beyinat, apaçık mucizeler verdik.
Evet.
İşte İsa Aleyhisselam ne yapıyordu? Ölüleri diriltiyordu. Efendim insanların yediklerini evde ne bıraktıklarını biliyordu. Efendim körleri alacak hastalığını, körleri tedavi ediyordu.
Körleri.
Bunun gibi onlara mucizeler verdik. Ve eyyednahu, yani İsa Aleyhisselam destekledik. Bir Ruhul Kudüs'ü Cebrail'le destekledi. Cebrail Aleyhisselam İsa Aleyhisselam hayatınca devamlı arkasında böyle onu takip etmiş. İşte kötülüklerden korumak için, evet.
Hmm.
Şimdi Allah Teala şöyle soruyor. Efe kullema, her zaman mı? Devamlı mı yaparsınız? Câekum size geldiği zaman Resulün bir peygamber, bir peygamber size geldi. Bima la tehva, sevmediğiniz şeylerle geldi veyahut da getirdi. Neyi? Enfüsüküm, nefislerinizin istemediği bir şeyi getirdiği zaman istekbardum, her zaman mı kibirlenip de dönersiniz, vaz mı geçersiniz? Hiçbirini mi kabul etmezsiniz diye. Allah Teala böyle kınıyor yani. Fe ferigan kezzebtün, o peygamberlerin bir kısmını öldürdünüz ve ferigan tektülün, bir kısmını da efendim şey özür, bir kısmını yalanladınız ve ferigan tektülün, bir kısmını da öldürdünüz. Evet. Hani burada e, Yahya Aleyhisselam'la Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürmüşler mesela ikisini efendim öldürmüşler. Evet. Ve kâlu derler ki kulûbuna gulf. Bizim kalplerimiz kılıflı. Bunlar da yani böyle bir şey yok. Kalplerinde kılıf falan olmadığı halde işlerine gelmeyince anlamı yok, bilmiyor yok diyerekten olayla safsaklamak için. Bel bilakis onların kalpleri kılıflı değildir. Le'anehumullahu bi kufrihim. Küfürleri sebebiyle Allah onlara lanet etmiştir. Dolayısıyla onlar gerçeği görüp gerçeği anlayamazlar. Fekalilen ma yu'minun. Onlar ne kadar da az inanırsın. Fekalilen ma, ne kadar da az yu'minune inanıyorlar Allah Teala diye onları Allah Teala onları böyle kınıyor diyelim. Evet.
Aslında biliyorlar ama evet, her şeyi görüyorlar, biliyorlar, inkar ediyor.
Evet. Evet. Tabi tabi biliyor. Bile bile burada. Bunu biliyorlar. Ama şimdi işlerine gelmediysin işte. Burada hasetlik var hocam.
Evet.
Efendim. Niye mesela bu Yahudiler Peygamberimiz daha gelmeden, doğmadan önce Tevrat'ta peygamberin kendi bir peygamber, son bir peygamber geleceğini ama nereden geleceğini bilmedikleri için gelmişler. Bu demişler nasıl Yahudilerden gelecek, Medine'ye yerleşmişler bak. Ta önce Tevrat'ta bunların hepsi yazılıymış.
Hmm. Hmm.
Ondan geldikten sonra peygamber başka kavimden yani efendim e, e, peygamberimizin kavminden yani gelince e, yani Araplardan gelince yani bunlar Yahudi ya efendim bir sefer kabul etmemişler hasetliklerinden dolayı.
Evet. Evet. Evet.
Yoksa biliyorlar ki onun peygamber olduğunu biliyorlar. Evet, hani Abdullah İbni Selam diyor ben çocuğumdan daha çok onu tanırım. Tevrat'taki sıfatların hepsi aynen yazıyor. Ama Tevrat'ta sıfatlarını değiştirdikleri için insanlar bakıyor diyor ki bu, bu değil diyorlar mesela. Gerçek bilmeyenler ama alimler biliyordu yani.
Hmm.
Evet.
Tamam.
Sadakallahu.